Ve bununla bile uğraşmak istemiyorum. Ama o kadar çok ben sustukça benim üstüme o kadar çok oynuyorsunuz ki şu ağzımı açmam gerekiyor. Bak tekrar söylüyorum. Eskiden yapılan hiçbir şey yapmayacağım. Yok eskiden işte burada geldi iftiralar atıldı, namusa kadar laf sokuldu vesaire vesaire. Bak ben bilip sustuğum çok şey var. Elimde olup kanıtlarla da çok şey var. Herkes de bunu biliyor. Ama hiçbir zaman hiçbirini burada gelip söylemedim. Söylemeyeceğim de. Siz yaparsınız, ben yapmayacağım. Siz gidin benim namusuma kadar laf edin. Ben yine size istediğinizi vermeyeceğim. Vermeme sebebim kendimden ödün vermemem. Çünkü benim hayatımdaki insanlar kaliteli. Hayatımdaki insanlar vizyonsuz değil. Anladın mı? Hayatımdaki insanlar gidip birileriyle prim yapmak için veya birilerinin yanına geçmek için veya bir gün bir yerde gezip bir gün bir yerde beleş takılmak için takılan insanlar değil. Anladın? Benim arkadaşlarım öyle bir insanlar değil. Benim arkadaşlarım kendi çaplarında sosyal medyayla alakası olmayan, ailesiyle yaşayan veya kendi işinde kendi okulunu okuyan düzgün insanlar. Benim arkadaşlarım gün içinde takıldığım insanlar prim yapacak veya her gün işte bu eski sevgilime mi dönsem, ay bayağı diye etiket yolda Y ile büyük bir şey mi yazsam acaba yükselir miyim? Veya Eren gibi eski yengem mi çıkacak efekte diye. Ay Yaren çıkacak bir yan çok korktum. Ha aynen çok korktun. 10 kere çekmediniz o videoyu. Benim arkadaşlarım bunları yapacak bir insan değil. Bak Eren'e eski insan, düşman da olmam, ona dost da olmam. Onunla aramı da kötü yapmam dedim. Ama bu saatten sonra bana yapılan her şeyi yaptıracağım onlara. Bak Eren'in bir yerde hakkı var. Sonuçta bana da o barışma dedi. Barışmamızı istemedi. Ben gittim barıştım. Ama bir kız arkadaş, ailesi tanışmış bir kız arkadaşla bir erkekle bir kız arkadaş aynı değil. Zamanında denileni o çok iyi biliyor. Ben de çok iyi biliyorum. Ben sadece sustum. Ama bu zamana kadar ne zaman sustuysam o zaman üstüme çok güzel oynandı. Ben bu zamana kadar hiçbir zaman gelip de sizin hakkınızda ne birisine gittim konuştum ne başka bir şey. Benim tek yaptığım ayıp ne biliyor musunuz? Bak bu da ayıp değil. Gidip arkadaşlarıma, kendi arkadaşlarıma, sizin alakanız olmayan insanlara takip edip muhatap olma. Çünkü yanaşmaya çalışıyor. Tek dediğim şey bu. Ama sizin yaptığınız şey ne? Sizin yaptığınız şey ne? Benim eskilerimle beni vurmak. Beni bunlarla vuramazsınız. Beni ilgilendiren kısım eskiler değil. Beni ilgilendiren kısım senin benim yanımda deyip öbürsü gün aradığında bana söyleyip öbürsü gün yaptığın harekettir. Beni ilgilendiren şey Ha bir de beni ilgilendiren şey birisini ilgilendirmiyorken yorum yapmasıdır. Torlan yaptığı gibi. Sen gelip bana yorum yaparsan bana konuşma hakkı düşer. Bak 3 kişisiniz, tek başıma sizinle baş ediyorum. Çünkü o kadarsınız, anladınız mı? Tırnağımın ucu etmeyecek insanlara şurada gelip çenemi yoruyorum. Neden? Neden yoruyorum? Çünkü siz bunu istiyorsunuz. Sizin istediğiniz şey zaten prim. Anladın mı? Ben gidiyorum bulur bulur yapıyorum. Sevgilimle video atıyorum.
Hop diğer gün beyefendinin sevgili yapıp bulurlu fotoğraf atası, video atası tutuyor. Yediğim içtiğim ayrı gitmeyen kıza beni kötüleyin. Neyse bunu da geçiyorum. Her şeye geçiyorum. Ben bir gün Bulur'la video atıyorum. Sevgilimi gösteriyorum. Diğer gün sevgili yapası geliyor beyefendilerin. Bulur'la videola fotoğraf atıyor. Bunu da geçtim. Ben gidiyorum. Bak güzel bir yorum yapmıyorum ha. Hiç bir dakika özüm bir şey yaz. Onu okuyayım. Devam edeceğim. Hızımı aldım ya şu an. <sighs> Neyse okuyamadım. Neyse her şeye geçtim. Kurguysa diye bir sürü yemin ettim babamın anamın üstüne. Her şeyi geçtim. Sonra ne yapıyor? Neydi ya? Heh. Sonra ne yapıyor? İşte ben gidiyorum iyi bir şey, eski sevgilimi özlediğime dair hiçbir şey atmıyorum. Gidiyorum yaktığım fotoğrafları, attığım hediyeleri gösteriyorum. Attığım fotoğrafları gösteriyorum. Sana kapalı bu yollar diye. Burada özlem veya bir aşk, bir özlem hiçbir şey yok. Sonra beyefendi çöpten fotoğraf topluyor. Neden? Prim. Anladın? Prim. Neden? Prim. İşine geliyor. Bunu da geçtim. Ben hediyeleri çöpe atıyorum. Biraz gururun olur. Hani çok seviyorsun ya. Gururun olur. Arkada benim fotoğrafım var. Video çekiyor. Neden? Prim. Neden, arada neden böyle kaçıyorsun? Fotoğrafın gözükmesini mi istiyorsun? Ha, aradan bir gün geçiyor. Hop fotoğraf arkadan kalkıyor. Neden fark edilsin de prim olsun? Değil mi? Değil mi? İşinize nasıl geliyor ama ya? Nasıl geliyor? Ben neden ne yaptım? Tek yaptığım şey yaralarını ben sarayım diye kendim video attım. Siz de yaraları sardım diye video attınız. Bu mudur yani? Bu mudur? Bu kadar mısınız lan siz? Bu kadar mısınız? Lan eski sevgilinizin biraz arkasında adam durun da, adam olun da, erkek olun da biraz durun lan. Eski arkadaşınızın biraz arkasında durun lan. Kötülemeyin lan. Kahpelik yapmayın. Deyin ki o iyi kızdı, o iyi insandı. Onun bana yararı dokundu, zararı değil.